Periyodik özelliklerin değişimi konusunda ikinci e, değişen özellik olan iyonlaşma enerjisine geldik. Şimdi burada e, tanımı çok iyi bilmek lazım. Gaz halinde olacak. Hemen onu söyleyelim. Gaz halindeki bir atomdan, özellikle nötr atom olacak birinci iyonlaşma enerjisini e, şey yaparken, tanımlarken tek bir tane, bak bir tane elektron koparmak için harcanan enerjiye ya da gereken enerjiye birinci iyonlaşma enerjisi diyoruz. Bak gaz halinde olacak, yüksüz olacak ve bu bir tane elektron koparılıp artı bir yüklü iyon haline gelecek. İşte şu enerji değeri bize birinci iyonlaşma enerjisi değerini verir. Hemen şunu söyleyeyim. Hangi enerji, hangi yüke gidiyorsa, hangi yüke gidiyorsak o enerji değerini alır. Artı bire gidiyorsak birinci iyonlaşma enerjisi. Mesela gaz halindeki artı bir yüklü iyondan bir tane elektron koparmak için gereken enerji ise ikinci iyonlaşma enerjisi denir. Bak artı birden artı ikiye gidiyorum, bir elektron koparıyorum. E, koparıyorum. Artı ikiye gittiğim için bu enerjinin adı ikinci iyonlaşma enerjisi. Bunu bu şekilde kodlarsan kafanda ya da bunu bu şekilde anlarsan çok rahat edersin. Kafan karışmaz en azından. Elektronlar mutlaka tek tek koparılmak zorundadır. Onu da hemen söyleyelim. Şimdi burada e, katı halden enerji verip e, gaz fazına bir elektron koparması söz konusu olursa bu birinci iyonlaşma enerjisine eşit olmaz. Neden? Çünkü girenlerdeki maddenin e, gaz fazında olması lazım. Ölçümler mutlaka gaz fazındayken yapılacak. Atomdan her elektron kopardığımızda elektron sayısı azalacak. Elektron başına düşen çekim kuvveti arttığı için yarıçapı küçülecek. Yarıçap küçüldüğü için bir sonraki elektron koparmak daha da zor olacaktır. O nedenle aynı atoma ait, aynı element atomuna ait iyonlaşma enerjileri arasında artarak giden bir sıralama vardır. Yani e, birinci iyonlaşma enerjisi mutlaka ikiden küçük, iki üçten küçük, üç dörtten küçük olur ve mutlaka artar. Eşitlik mümkün değil, söz konusu değildir. İyonlaşma enerjisinin de harcanması gereken bir enerji olduğunu söylemiştik. Yani endotermik bir olaydır. İstisnası yoktur bu durumun. Bak burada gaz fazında e, iki tane elektron bir anda koparılmış. Bu ikinci iyonlaşma enerjisi değerine gitmez. Neden? Sıfırdan artı ikiye gittiği için. Artı birden artı ikiye gitseydi ikinci iyonlaşma enerjisi olurdu. Buradaki Q değeri birinci iyonlaşma enerjisi ile ikinci iyonlaşma enerjisinin toplamı kadarlık bir büyüklüğe sahiptir. Ama ikinci iyonlaşma enerjisi değeri değildir. Lütfen buna da dikkat et. Mutlaka elektronları bizim tek tek koparmamız gerekecek. İyonlaşma enerjisinden yararlanarak atomların değerli elektron sayılarını A grupları için e, bulabiliriz. Mesela burada çeşitli iyonlaşma enerjisi değerleri verilmiş X, Y, Z, T ile ilgili. Bir defa hemen şunu söyleyeyim. Atomda kaç tane elektron varsa o kadar iyonlaşma enerjisi değeri olur. Biz o elektronların hepsini tek tek kopartabiliyoruz ve bunlar hesaplanıyor. Şimdi burada İlk dikkatini çekecek olan şey T elementi. T elementine bakarsan dördüncü ve beşinci iyonlaşma enerjileri yok. Yani üçten dörde ya da dörtten beşe götürecek bir e, şeyim yok benim iyonlaşma enerjim. Bu niye yok? Çünkü burada elektron yok. O zaman üç tane iyonlaşma enerjisi değeri varsa T'nin atom numarasının üç olduğunu buradan çok rahat belirleyebiliriz. Bunun yanı sıra burada bir sıçrama arayacağız. İyonlaşma enerjileri arasında üç buçuk kattan fazla bir artış olursa, artış olacak zaten mecburen ama üç buçuk kattan fazla bir artış olursa atom o iyon halindeyken kararlı demektir. O iyon halini bozmak istemiyor demektir. Dublet ya da oktet kuralına uymuş demektir. Dolayısıyla biz buradan faydalanarak değerli elektron sayısını bulabiliriz. Tabii üç buçuk kata yakın ya da üç buçuk kattan biraz daha fazla bir artış olacak. Mesela X'e bakarsak yedi yüzlerden bin dört yüzlere gelmiş. iki kata yakın bir artış var. bin dört yüzden yedi binlere gelmiş. yedi binden on bin, on binden on bin, on üç bine gelmiş. Ama nerede bir fark var? Bak dikkat edersen binden yedi bine bir sıçrayış var. Bu sıçrayış ne demek? X birinciyi vermiş, ikinciyi vermiş, üçüncüyü vermek istemiyor demek. Yani X artı iki iyonu kararlı hale ulaşmış demektir. O zaman burada X için ben iki A grubundadır yorumunda bulunabilirim. Benzer şekilde Y'ye bakarsak beş yüzden bin sekiz yüz, bin sekiz yüzden iki bin yedi yüz, şöyle bir genel olarak bakalım, iki bin yedi yüzden on bir binler. Bak şuralarda bir sıçrayış var. Bu da artı üçten artı dörde gitmek istemiyor. O zaman bu da üç A grubundadır. Şöyle yapabilirsin. Çizgiyi çektiğin yerdeki iyonlaşma enerjisi değerisine bak. Kaçtır? üç. O zaman üç A. Çizgiyi çektim. Nerede? Soluna bakıyorum. iki, iki A grubu. Z'ye geldiğimizde ise binden iki bine, iki binden üç bine, üç binden dört bine, dört binden altı bine. Herhangi bir sıçrayış görüyor muyum? Görmüyorum. Bu da karşıma çıkabilir. Niye görmüyorum sence? E ben burada beş tane iyonlaşma enerjisi değerini görüyorum. Belki de beşten altıya geçerken sıçrayacak. Bu şu anlama gelir. Şimdi şurada olsaydı değerlik elektron sayısına dört diyecektik değil mi? Belki şurada, belki daha sonra, yani yedide sıçrayacak belki de. Dolayısıyla ben Z için şu yorumu yapabilirim burada. Bir sıçrama göremiyorsam değerlik elektron sayısı dörtten fazladır. Bak bunun için yapacağım tek yorum dört A'dan büyük bir gruba sahiptir. Mutlaka dört A bile değil. Ha beş A, altı A, yedi A olabilir. Bilemiyorum. Ama e, bir A, iki A, üç A ve dört A olmadığı kesin. Çünkü net bir sıçrama görmüyorum. T'ye gelirsek birden ikiye girerken zaten bir sıçrama var. Zaten üçü açarsak iki, bir diye açılmıyor mu? E zaten bir A grubu. Bak buradan da bir A grubu olduğunu kanıtlamış oluyoruz. Dolayısıyla bu tablodaki verileri bu şekilde kullanıyor olacağız. Buradan yararlanarak değerli elektron sayısını bulmamız oldukça kolay oluyor. Ee, az önce söyledim, <clears throat> atomdan elektronlar mutlaka ama mutlaka birer birer koparılacak. Öyle ikişer üçerli koparmak yok. Aynı anda iki elektron koparmak iyonlaşma enerjisinin tanımına aykırı. Aynı grupta yukarıdan aşağı doğru yarıçap artacağından dolayı, ki burada yarıçapla ters orantılayacağız iyonlaşma enerjisini. Yani yarıçapla iyonlaşma enerjisi e, çoğu zaman ters orantılı olarak davranacak ve aynı grupta yukarıdan aşağı doğru yarıçap e, yukarıdan aşağı doğru yarıçap arttığından dolayı iyonlaşma enerjisi azalır. Yani iyonlaşma enerjisi Hani nasıl e, atom yarıçapı gidiyordu? Sola ve aşağı doğru artıyordu. O zaman iyonlaşma enerjisi bunun tam tersine sağa doğru ve yukarıya doğru artacak. İyonlaşma enerjisi bu istikametlerde artar ama şuraya dikkat edeceğiz. Burada genellikle artar diyeceğiz. Küresel simetri özelliğine takılacağız. Aynı periyotta soldan sağa doğruysa genellikle artar diyeceğiz. Buraya dikkat edelim. Atom yarıçapı küçülür, çekirdeğin çekim gücü artar ve elektron koparmak zorlaşır. Dolayısıyla yarıçapla genellikle bir ters orantılı ilişki söz konusudur. Şimdi beklenen sıralamamız ne bizim? Soldan sağa doğru giderken birden sekiz A'ya doğru gördüğün gibi düzenli bir artış bekliyorum. Ancak gerçek sıralamaya baktığımızda iki A ile beş A bu sıralamayı bozuyor. Neden bozuyor? Buralarda küresel simetri özelliği var. Neydi o? Şimdi bir A dediğimiz S bir küresel simetrik, iki A dediğimiz S iki küresel simetrik, beş A dediğimiz P üç ile bitiyordu küresel simetrik, sekiz A dediğimiz P altı ile bitiyor küresel simetrik. Yani küresel simetrik gruplarımız kaç tane? dört tane. bir A, iki A, beş A ve sekiz A. Ben bunları e, şimdi bir A sıralamayı bozmuyor. Niye bozmuyor? Çünkü iki A'da da küresel simetri özelliği var. Bu küresel simetri özelliğinin yapıya kattığı ekstra kararlılık elektron koparmayı zorlaştırıyor ama iki A'da da küresel simetri olması bir A'nın iki A'yı geçmesini engelliyor. Dolayısıyla bir A sıralamayı bozmuyor. E sekiz A zaten en yüksek. O da sıralamayı bozmuyor. Burada sıralamayı bozan kimler var peki? iki A ile beş A sıralamayı bozuyor. Kendilerinden bir sonra gelen gruptan daha yüksek bir enerji gerektiriyor elektron koparması için. Çünkü kararlı halde. Dolayısıyla iki A üç A'nın önüne geçiyor. beş A da altı A'nın önüne geçiyor. Biz buna üç aşağı iniyor ya, iki ile üç yer değiştirirken üç aşağı iniyor, beş de yukarı çıkıyor. üç, üç, üç aşağı beş yukarı kuralı diyoruz. Bu da aklında olsun. Yani iki ile üçte bir yer değişikliği var ama sen zaten bunu eminim T Y T kısmından zaten hatırlıyorsun, biliyorsun ya da e, hatırlamış oldun şimdi böyle bir değişikliği. Bunun da sebebi küresel simetrinin yapıya kattığı ekstra kararlılık. Dolayısıyla genellikle sağa doğru bir artış bekliyoruz ve yukarıya doğru bir artış bekliyoruz. İyonlaşma enerjisinde e, helyuma doğru gittikçe veya flor atomuna doğru gittikçe iyonlaşma enerjisi genellikle artar. Yorumu yapmak serbest. kırk üçüncü önemli alanına bakarsak burada e, atom numaraları verilen taneciklerin atom yarıçaplarını kıyaslayalım öncelikle. Şimdi burada e, şeye bakarsak işte potasyum on dokuz. Şöyle iki, sekiz, e, sekiz, bir diye açarsak bu dördüncü periyot bir A grubu. E, sodyuma geldiğimizde iki, sekiz, bir diye açılır. Dolayısıyla üçüncü periyot bir A grubu. Magnezyuma gelirsek bu da iki, sekiz, iki diye açılır. Üçüncü periyot iki A grubu. Azot atomuna bakarsak iki, beş diye açılır. İkinci periyot beş A grubu. Oksijene bakarsak iki, altı diye açılır. İkinci periyot altı A grubu. Flora baktığımızda ise iki, yedi diye açılacak. O da ikinci periyot yedi A grubu olacak. Şimdi atom yarıçaplarını nasıl kıyaslayacağım? Önce periyoda bakacağım. Periyoda en büyük olan dördüncü periyotta potasyum var. Büyüktür.
Üçüncü periyotta grupla ters orantı olacak değil mi? Atom numarası küçük olan yarıçapı büyük olur. Dolayısıyla sodyumun yarıçapı magnezyumdan büyüktür. İkinci periyotlara geldiğimizde ise beş A, altı A ve yedi A var. O zaman azotun yarıçapı oksijenden, oksijen de flordan daha büyük bir yarıçapa sahip olacak. Birinci iyonlaşma enerjilerine bakarsak tabi burada e, küçülen yarıçap bizim için önemli. Burada en büyük e, iyonlaşma enerjisi ikinci periyot elementlerinde olur. Orada da dikkat edersen beş A altı A'dan daha yüksek olacak ama yedi A hepsinden yüksek olacak. Dolayısıyla florun birinci iyonlaşma enerjisi e, burada azottan büyük olur. Değil mi? Azot oksijenden büyük olacak. Dikkat et, şurada bir yer değişikliği oldu beş A ve altı A arasında. Üçüncü periyotlara gelirsek de yedi, iki A'daki magnezyumun birinci iyonlaşma enerjisi sodyumdan daha büyüktür. Dolayısıyla magnezyum büyüktür, sodyum olur. En küçükse potasyum olacaktır. Dikkat edersen bu sıralamanın tam tersi çıkmadı. Genelde ters orantılı diyoruz ama şurada azotla oksijen arasında bir küresel simetri olayından dolayı bir yer değişikliği söz konusu oldu. B seçeneğinde sıralaması bu şekilde ortaya çıkıyor. Yukarıda verilen denklemlere göre magnezyum birinci, ikinci ve üçüncü iyonlaşma enerjilerini belirleyiniz. Şimdi magnezyum gaz halindeyken artı bire doğru gidiyorsa birinci iyonlaşma enerjimiz kaçtır magnezyumda? E bir değerimiz. Burada hiçbir istisnam yok. Ee, direkt yapıştırabilirsin bunu yedi yüz kırk kilojül olarak. İkinciye bakarsak dikkat et. Sıfırdan artı ikiye gidiş direkt verilmiş. O zaman şöyle bir şey yapsak. Mesela e, bu şimdi şuradaki iki bin, şöyle yapalım bak. iki bin yüz doksan değeri E bir ile E ikinin toplamına eşit olacak. Çünkü sıfırdan artı ikiye direkt götürüyor beni. O zaman ben E biri yedi yüz kırk diye bulmuştum. Şuraya yedi yüz kırk yazarsak şurası iki bin yüz doksan sa E iki enerjisi ne olur? iki bin yüz doksandan yedi yüz kırkı çıkarırsak sıfır, beş, on birden yedi çıktı dört, bin dört yüz elli kilojül olarak bulunur. Bu E iki değeridir. E üç değerine bakarsak o da artı birden artı üçe götürmüş beni. E, artı birden artı üçe doğru gidiyorsak iki ile üçün toplamına eşit olacak o zaman bu da. Çünkü e, artı birden artı ikiye ikinci iyonlaşma enerjisi, artı ikiden artı üçe üçüncü iyonlaşma enerjisi. O zaman E iki ile E üçün toplamı dokuz bin yüz seksenmiş. E ikiyi biz bin dört yüz elli olarak bulduk. E üçü hesaplarsak dokuz bin yüz seksenden bin dört yüz elliyi çıkardığımızda sıfır, üç, on birden dört çıktı yedi, sekizden bir çıktı yedi, yedi bin yedi yüz otuz kilojül olarak hesaplarız. Yani E bir yedi yüz kırk, E iki bin dört yüz elli, E üç yedi bin yedi yüz otuz olarak hesaplanmış olur. Atom numara verilen taneciklerin birinci iyonlaşma enerjilerine bakalım. Şimdi sodyumu açarsak iki, sekiz, bir. Yani üçüncü periyot bir A grubu. Hemen bak magnezyum onun yanında. Magnezyum ne olacak? Şöyle yapalım. üçüncü periyot iki A grubu. Alüminyum ise yine hemen yanında olduğu için üçüncü periyot üç A grubu olacak. Peki. Birinci iyonlaşma enerjilerine bakarsak iki A üç A'dan daha büyüktür. Lütfen dikkat et. S iki ile bitiyor çünkü küresel simetrik durum var. Burası P bir ile bittiği için burada küresel simetri durumu yok. O zaman magnezyumun birinci iyonlaşma enerjisi E, kimden büyük? Alüminyumdan büyük. Alüminyum da sodyumdan büyük olacak. Sıralama bu. İkinci iyonlaşma enerjilerine kıyasla dediğinde şunu yapacaksın. Bir tane elektron koparacağız. Çünkü birden artı birden artı ikiye gitmesi önemli. Şimdi bir tane elektron koparsa sodyum artı olur. on tane elektronu kalır. Magnezyuma bakarsak on iki idi. on bir elektronu kalır. Alüminyum artıya bakarsak, pardon şurası iki artı olmayacak. Şurası artı olacak. on üç, on iki. Şimdi burada sanki şunlar yeni atomlarmış gibi düşünürsek bu iki sekiz diye açılır. Bu iki sekiz bir diye açılır. Bu iki sekiz iki diye açılır. Bir defa yarıçapı en küçük olan ve soy gaz kararlılığına ulaşan sodyum katyonunun birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olur. Sonra magnezyum mu alüminyum mu dersek iki A gibi davranır. Bu iki A'nın enerjisi bir A'dan daha yüksektir. Dolayısıyla alüminyum artının bir ikinci iyonlaşma enerjisi magnezyum artınınkinden daha büyük olacaktır. Devam edelim. Sodyumun ikinci, magnezyum üçüncü iyonlaşma enerjilerini karşılaştırırız. Şimdi sodyum ikinciye diyorsak o zaman sodyum e, artı birden artı ikiye doğru gidiyor. O zaman artı bir iken on. Magnezyuma bakarsak üçüncü diyorsa o zaman iki tane vermiş, üçüncüyü verecek. Dolayısıyla burası da on. Bak her ikisinin de e, atom numarası on on. Hocam peki şimdi burada ne yapacağız? Burada şunu yapacağız. E, merkezdeki proton sayısı verecek. Proton sayısı büyük olduğu için magnezyumun çekim gücü daha fazla olur. Ondan üçüncü elektronu koparmak daha da güç olacaktır. Dolayısıyla burada magnezyum iki artının e, üçüncü iyonlaşma enerjisi sodyum artının bir ikinci iyonlaşma enerjisinden daha büyük olmasını bekliyorum. Merkezdeki proton sayısı daha fazla olduğu için. kırk altıncı öğrenme alanına geldiğimizde baş grubu elementler olan X, Y, Z, T'nin ilk beş iyonlaşma enerjileri verilmiş. Şimdi X'e bakarsak yüzden üç yüze, üç yüzden altı yüze, altı yüzden üç bin beş yüz lira sıçrayış var. Dolayısıyla burası üç A grubudur diyebiliriz. Ee, Y'ye geldiğimizde iki yüzden dört yüz, dört yüzden üç bin yedi yüzlere fırlıyor. Şurası iki A grubu. Z'ye baktığımda yüz altmış, iki yüz, iki yüzden iki binlere fırlıyor. Burası da iki A grubu. T'ye geldiğimizde üç yüzden bin dört yüzlere fırlamış. Ee, burası da yine bir sıçrayış olduğu için bir A grubu. Şimdi A şıkkında değerlik elektron sayılarına bakarsak tabi grup numarası değerlik elektronu veriyor. X'in değerlik elektron sayısı üç, Y'nin değerlik elektron sayısı iki, Z de iki, T'nin değerlik elektron sayısı birdir diyebiliriz. Y ile Z'nin atom hacimlerini karşılaştırınız denilmiş. Şimdi burada ikisi de aynı grupta yer aldığı için birinci iyonlaşma enerjilerine bakarsak eğer e, iyonlaşma enerjisi yarıçap ters orantılıdır. İyonlaşma enerjisi küçük olan yarıçapı büyük olur. Dolayısıyla Z'nin yarıçapının Y'den daha büyük olmasını bekliyoruz. X ile T'nin değerlik orbitallerine bakarsak X üç A grubunda yer aldığı için üç A grubu olması için S iki P bir ile bitmesi lazım X'in değerlik elektron sayısının değerlik orbitallerinin. T ise bir A grubunda yer aldığı için S bir ile bitmesi lazım. Dolayısıyla X'in değerlik orbitalleri S ile P iken T'nin değerlik orbitali sadece S orbitali olacak. Hangi elementlerin kimyasal özellikleri benzerdir? Burada sadece Y ve Z'nin kimyasal özellikleri benzer olur. Çünkü ikisi de iki A grubundadır. E, benzer özellik göstermelerini bekliyoruz. Hangi elementler aynı blokta bulunur?
X burada P blok elementidir. X P blok elementidir. Ama Y, Z ve T hepsi S blok elementidir. Çünkü bir A ve iki A grubunda bulunuyorlar. Dolayısıyla Z, Y ve T aynı blokta yer alan üç element olarak karşımıza çıkmaktadır. X artı Y iki eksi Z üç eksi iyonların izoelektronik olup elektron dizilişleri üç P altı ile bitiyor. O zaman şöyle yapalım. X artı on sekiz ise şurası on dokuz olacak. Y iki eksi on sekiz ise şurası on altı olacak. Z üç eksi on sekiz ise şurası on beş olacak atom numarası. Şimdi atom numaralarını kıyaslayınız demiş. O zaman en büyük burada X olacak. Sonra Y, sonra da Z olacaktır. İyon yarıçaplarına bakarsak izoelektronik tanecilerde anyonik yarıçap büyüdükçe veya atom numarası küçüldükçe yarıçap büyür. Dolayısıyla Z üç eksi iyonun yarıçapı Y iki eksiden büyüktür. O da X artıdan daha büyük olacak. X, Y, Z'nin değerlik elektron sayılarına bakarsak şimdi X iki, sekiz, bir, sekiz, bir diye açılır. bir A grubunda olduğu için S bir ile bitecek. Şurası iki, sekiz, altı olduğu için şurası P dört ile bitecek. S iki P dört. Burası da iki, sekiz, beş diye açılır. Orası da S iki P üç şeklinde bitecektir. Dolayısıyla değerlik elektron sayılarına bakarsak e, burasının değerlik elektron sayısı bir, burası altı, burası da beştir. O zaman Y'nin değerlik elektron sayısı Z'den büyük, Z'nin değerlik elektron sayısı da X'ten daha büyük olacaktır. E, bu iyonlarından bir elektron koparmak için gereken enerjiler. Şimdi bunlarda tabi yarıçapla beraber azalmasıyla beraber iyonlardan elektron koparmak zorlaşacak. Dolayısıyla en zor X artıdan elektron kopar, sonra Y iki eksiden, en kolaysa Z üç eksiden kopacaktır. Sıralamamız bu şekilde olur D seçeneği için. X, Y, Z atomların birinci iyonlaşma enerjilerine kıyaslayınız. Şimdi buraya baktığımızda e, X dördüncü periyottayız X'te. Y ve Z üçüncü periyotlarda ama üçüncü periyotta Z beş A grubunda küresel simetri var. Bak P üç ile bitiyor. Dolayısıyla Z'nin birinci iyonlaşma enerjisi Y'den daha büyüktür. Onların iyonlaşma enerjisi ise X'ten daha büyük olacak. Yani Z, Y ve X şeklinde sıralanacak iyonlaşma enerjisi sıralaması. kırk sekize geldiğimde atom numaraları birbirini izleyen X, N, N artı bir ve Z, N artı iki elementlerinden Y üçüncü periyot sekiz A grubundaysa üçüncü periyot sekiz A iki, sekiz, sekiz demektir. Yani atom e, burada elektron sayı, atom sayısı, e, atom numarası on sekiz demektir. E, N artı bir on sekiz ise N dediğimiz on yedi olur. Dolayısıyla bunun atom numarası on yedi, Y'nin atom numarası on sekiz, Z'nin atom numarası on dokuz olacak. X, Y, Y, Z'nin birinci iyonlaşma enerjilerine bakarsak burayı açtığımda iki, sekiz, yedi, iki, sekiz, sekiz, iki, sekiz, sekiz, bir diye açılır. Dolayısıyla yarıçapı küçük olanın iyonlaşma enerjisi büyük olur ama X mi daha büyüktür Y mi dersek grup numarası sekiz olduğu için sekiz A soygaz olduğu için en büyük iyonlaşma enerjisi Y'ye aittir. Sonra X, sonra da Z olacaktır. Sıralamamız bu şekilde ortaya çıkacak. Yani Y büyük, X büyük, Z olacak. X, Y, Z'nin atom yarıçaplarını kıyaslarsak Tabii ki periyot numarası büyük olan Z'nin yarıçapı en büyüktür. Sonra periyotlar eşit ama e, atom numarası küçük olan, yani daha solda yer alan yarıçapı daha büyük olur. Yani X büyük, Y olur. Z, X, Y şeklinde sıralanır. X, Y ve Z'nin tam dolu orbital sayıları. Şimdi buna bakarsak X on yedi. Şöyle açarsak bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P beş ile bitecek. Dolayısıyla e, şurada da dikkat edersek bir, iki, üç, dört, beş. Burada iki tane tam dolu var. Şuraya kadar zaten hepsi tam dolu. Dolayısıyla burası on iki tane elektron, altı tane tam dolu der, iki de burası. Toplamda X'te sekiz tane tam dolu orbitalimiz var. Y'ye geldiğimizde Y zaten sekiz A'da bulunduğu için tümü tam doludur. Kararlı halde P altı ile bitiyor. on sekizin yarısı burada dokuz tane tam dolusu olur. Z'ye geldiğimizde ise üç P altıdan sonra dört S bir olur ama o da yine on sekiz tane elektron tam dolu orbitaller oluşturur. Orada da yine tam dolu orbital sayısı dokuz olur. Dolayısıyla Y ile Z'nin tam dolu orbital sayısı eşitken X'ten bunların tam dolu orbital sayıları daha büyük olacaktır. Şimdi iyonlaşma enerjinin atom numaralarına karşı değişimini gösteren grafik oldukça önemli bizim için. Buna dair sorular da gelecek ve unutma, birinci iyonlaşma enerjisi en yüksek olan elementimiz birinci periyodun soy gazı olan helyum atomudur. Yarıçapı çok çok küçük olduğu için. Dikkat edersen şöyle bir A'dan sekiz A'ya, yani sekiz A ile bir A arasında bir uçurum vardır. Şöyle derin bir yarık oluşur. Çünkü e, burada periyot numarası büyüyüp grup numarası da küçüldüğü için her iki yönde de iyonlaşma enerjisi azaldığı için derin bir azalış meydana gelir. E, bir A'dan sekiz A'ya doğru da düz orantılı bir artış yok. Nerede kırılmalar var? iki A ile beş A'da. Dikkat et. Şu tepe noktalar, bak berilyum ve azot. Berilyum iki A grubunda, azot beş A grubunda, tepede bulunan neon da sekiz A grubunda. Zaten bu tepe noktalar küresel simetrinin olduğu yerler. Tabii de bir A'da da küresel simetri var. E, buralar sıralamalar biraz bozuyor ama sekiz A'dan bir A'ya doğru inerken de derin bir uçurum oluşuyor. Burayı bize dilsiz verirler. Biz bunu kendimiz adlandırmak zorunda kalırız sorularda. Dilersen sorularına bir bakalım. Şimdi kırk dokuzuncu öğrenme alanı bununla ilgili. Bak üçüncü periyotta olduğu bilinen X, Y, Z, M, N ve P e, verilmiş. Şimdi şöyle bir artış var. Şimdi bu artış nerede olabilir? Mesela bir A, iki A, üç A olabilir mi? Olamaz. Neden? Çünkü iki A, üç A'dan büyük olacak. Peki üç A, dört A, beş A, altı A olabilir mi? Yani üç, dört, beş, altı, beş A, altı A'dan büyük olacak. yedi, sekiz olabilir mi? Olabilir. Peki e, şurası bir defa tepe noktası, yani e, bir e, ne onun adı? Hani bozulmaya yol açtığı için şurası ya iki A olur ya beş A olur. iki A'yı denedik, olmuyor. O zaman kesinlikle burası beş A grubu. O zaman şurası altı A, şu yedi A, şu sekiz A, şurası dört A, şurası da üç A. Üçüncü periyotta olduğu için atom numaralarını da çıkartabiliriz. Atom yarıçaplarını kıyaslayınız denilmiş. Burada atom yarıçapları tabii ki periyodik cetvelin en solunda atom yarıçapı en büyüktür. Dolayısıyla en solda yer alan X en büyük Y, Z bu sıralamayla M, N ve P şeklinde sıralanacaktır. Küresel simetrik yapıdakiler Tepe değerlerde beş A'da ve sekiz A'da yani P üç ile P altıda küresel simetri var. Diğerlerinde küresel simetrik yapı göremiyoruz. Dolayısıyla burada Z'de ve P'de küresel simetri var. X ve Z elementlerin değerlik elektron sayılarına bakarsak X üç A'da olduğu için S iki P bir ile biter. Tabii ki değerlik elektron sayısı üçtür. Z'ye geldiğimizde ise o da beş A grubunda olduğu için S iki P üç ile bitecek. O da değerlik elektron sayısı beş tane olacaktır. Y ve N'nin atom numaralarını bulunuz. Y e, üçüncü periyotta olduğu için e, bir, iki, üç tane katman açacağız. iki, sekiz, dört. Dolayısıyla Y'nin atom numarası on dört. N'ye geldiğimizde ise bir, iki, üç katman açacağım. iki, sekiz. Son katmanda yedi elektron yazarsak Y'nin, N'nin de elektron, atom numarası on yedi olarak bulunacaktır. M ve P'nin tam dolu orbital sayıları. Şimdi M'ye bakarsak altı A grubunda şöyle yapalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P dört şeklinde bitecek. Dolayısıyla şuraya kadar on iki tane var. Yarısı altı tane tam dolumuz var. üç P dörde bakarsak bir, iki, üç, dört. Bir tane tam dolumuz burada var. Dolayısıyla M'de yedi tane tam dolu orbitalimiz var. P'ye gelirsek P'de tümü tam dolu. üçüncü periyot sekiz A grubu on sekizdir atom numarası. on sekizin yarısı burada da P'de ise dokuz tane tam dolu orbitalimiz olacaktır. Bu soruyla birlikte iyonlaşma enerjisi bölümünü de bitirmiş oluyoruz. Şimdi e, iyonlaşma enerjisi ile ilgili kavrama testimiz var. Ondan sonra da pekiştirme testinde hem atom yarıçapını hem de iyonlaşma enerjisini beraber değerlendiriyor olacağız.